Su.
İnadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK.
Ha, sen açar mısın sana zahmet?
Buradan tut istersen.
Sevgili mücadele arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, asgari ücrete, asgari yaşama, asgari demokrasiye mahkum değiliz. Haydi örgütlenmeye, haydi DİSK'li olmaya. Bugün burada konfederasyonumuz DİSK'in 59. kuruluş yıldönümü için bir aradayız. Sizleri Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun 59. yılında birlik, mücadele ve dayanışma duygularımızla, sevgiyle, saygıyla, umutla selamlıyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bugün burada bir kez daha DİSK ve sınıf mücadelesi tarihinde önemli bir yeri olan önderlerimizi selamlıyoruz. Faşist çetelerin hain pususunda yitirdiğimiz kurucu genel başkanımız, unutulmaz işçi önderi Kemal Türkler'i selamlıyoruz. 12 Eylül cuntasının mahkeme salonunda idamla yargılanırken siz benim ancak ceketimi asarsınız diyen Abdullah Baştürk'ü selamlıyoruz. Üstünü aratma, gerisini sendikana bırak diyen işçi sınıfının onur mücadelesinde önemli kazanımlara imza atan Rıza Kuas'ı selamlıyoruz. DİSK'i bize emanet eden anılarını ve mücadelelerini miras olarak aldığımız İbrahim Güzelce, Mehmet Alp Dündar ve Kemal Nebioğlu başta olmak üzere tüm önderlerimizi, tüm yoldaşlarımızı burada bir kez daha şükranla anıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi bundan tam 59 yıl önce 13 Şubat 1967'de İstanbul Valiliğine verilen DİSK'in kuruluş dilekçesi sadece resmi bir evrak değildir. DİSK, işçi sınıfının sermaye düzenine karşı bir yanıt olarak kurulmuş ve varlığını hep bu şekilde sürdürmüştür. DİSK, artık bu böyle gitmez diyen işçilerin tarihin akışını değiştirme iddiasıdır. Sermaye düzeni adaletsizlik üretirken DİSK'in yanıtı kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak olmuştur. Sermaye düzeni baskıların, yasakların artması istenirken DİSK'in yanıtı demokrasi, hak ve özgürlük mücadelesi olmuştur.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, Adalet!
Sermaye düzeni böl parçala yönet taktiğini uygularken DİSK'in yanıtı işçilerin birliği, halkların kardeşliği olmuştur. Bugün 59 yıl sonra toplumun çoğunluğu haline gelmiş olan ülkenin bir bölgesinde değil, dört bir yanında nüfus çoğunluğunu oluşturan işçi sınıfına taşımamız gereken bilinç tam da budur. Bizi kurtaracak olan kendi güçlü kollarımızdır. Bugün nüfusun 4'te 3'ü ücret gelirleri ve hayatı sürdürüyorken işçi sınıfı bu toplumun üreten çoğunluğu iken bizim hiçbir söz ve karar hakkımızın olmadığı bir düzen adım adım inşa edilmektedir. Bu düzenin değişmesi örgütlü işçi sınıfı ile mümkündür. Bu düzeni değiştirebiliriz. Değiştirmek zorundayız. İnsanca yaşadığımız bir ülkeyi eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, barışın ve kardeşin ülkesini kurabiliriz ve kuracağız. Yeter ki birleşelim, yeter ki örgütlenelim, yeter ki örgütlü mücadeleyi büyütelim.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yeter ki birleşelim, yeter ki örgütlenelim, yeter ki örgütlü mücadeleyi büyütelim. Acilen değiştirmemiz gereken ne varsa örgütlenerek değiştirebiliriz. Çoğumuz asgari ücret civarında çalışıyorsa bunun en temel nedenlerinden biri işçi sınıfının örgütsüz olmasıdır. Bugün örgütlenerek sendikalı olarak Türkiye'nin asgari ücretler ülkesinin haline gelmesine son verebiliriz. 2026 için asgari ücretin açlık sınırının altında belirlenmesinin nedeni de hatta daha elimize geçmeden 1350 lirasını enflasyon karşısında kaybetmemizin nedeni de sendikalaşmanın önündeki engeldir. Türkiye işçi sınıfının örgütsüz bırakılmış olmasıdır. Asgari ücretin bile altında en düşük emekli aylığı daha yılın ilk ayında 968 lira gerilediyse 2025 sonunda emekliye verilen Şubat ayı itibariyle geri alındıysa nedeni bellidir. Emeklilerin örgütlenmesinin önüne türlü türlü engeller çıkaranlar emekli sendikalarını kapatmaktadır.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sadece gelirde değil, vergide adaleti sağlamanın yolu da örgütlü mücadeleden geçmektedir. Son 12 yılda ücretlilerden kesilen toplam gelir vergisi 5,2 trilyon lira iken şirketlerin karlarından alınan kurumlar vergisi 3,6 trilyon lirada kaldıysa, yani biz işçiler patronlarımızdan daha fazla vergi veriyorsak, üstelik vergi dilimlerinin düşük belirlenmesi nedeniyle 2026'da çok daha fazla vergi vereceksek, bu adaletsiz düzeni değiştirmek için örgütlenmekten başka çaremiz yoktur.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
AKP hükümeti başta olmak üzere çeşitli hükümetler işçi sınıfının en önemli kazanımlarından olan kıdem tazminatını defalarca el uzatmaya kalkmış, DİSK başta olmak üzere işçi sınıfının direnişi karşısında her seferinde ellerini geriye çekmek zorunda bırakılmıştır. Bu hakkımızı korumanın, geliştirmenin ve çocuklarımızın emanetine sahip çıkmanın yolu örgütlü olmaktır. Örgütlerimizi büyütmektir. İşçilerin örgütlü mücadelesini büyütmek sadece işçilerin meselesi değil, aynı zamanda memleket meselesidir. Nüfusun büyük bir çoğunluğunu oluşturan ve sendikalı olduğunda hayatı durdurabilecek olan işçi sınıfı örgütsüz kaldığında sadece işimiz, aşımız, ekmeğimiz değil, demokrasimiz de tehditlere karşı savunmasız kalmaktadır. İktidarı ele geçirenler, anayasayı tanımıyorum, mahkeme kararlarını tanımıyorum, seçimleri tanımıyorum, seçmen iradesini takmıyorum, mahkeme kararlarını da takmıyorum dediğinde, yargı siyasallaştığında ve güçleri denetlemesi gereken onların emrine girdiğinde tüm bunları önleyecek olan güç kimdir? Her zaman söylediğimiz gibi gerçek bir demokrasi için örgütlü toplum şarttır. Örgütlü toplum içinde işçi sınıfının örgütlü olması, sendikalı olması şarttır.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Nüfusun üretici çoğunluğu olan işçi sınıfı ne kadar örgütlü ise cumhuriyete ve demokrasiye de çok daha güçlü sahip çıkacaktır. Çünkü demokrasi işçinin ekmeği, halkların güvencesidir.
Bu bilinçle biz 22 sendikamızla her türlü engele, baskıya, hukuksuzluğa rağmen tek tek iş yeri iş yeri iğne ile kuyu kazarcasına örgütlenmeye, iş kolu barajlarını yıkmaya devam ediyoruz. Sendikalı olmak için direnen, grev hakkını grev yaparak savunan biz diskliler, insanca bir yaşamı ve insanca bir ücret kavgasını iş yeri iş yeri, havza havza, meydan meydan örmeye devam ediyoruz. Kadını erkeği, beyaz yakalısı, mavi yakalısı, tüm iş kollarında çalışan ve askeri yaşama mahkum edilmek istenen Türkiye'nin dört bir yanındaki sınıf kardeşlerimizle buluşmak için çabalarımızı yoğunlaştırıyoruz. Benim iş yerim küçük işletme, büyük işletme, beyaz yaka, mavi yaka, tezgah başı, masa başı demeden bugün diskli olmaya ilk adımı atabilirsiniz. Her üyelik sadece iş yerindeki çalışma koşullarını düzeltmeye yönelik bir adım olmayacak. Aynı zamanda DİSK'e bağlı sendikaların ülke sayısındaki her bir artış gelirde, vergide ve ülkede artan adaletsizliklere karşı mücadelemize güç verecek.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Her yeni diskli kıdem tazminatına göz koyanların iki kere düşünmesini sağlayacak. Diskli olmak emeğimizi, ekmeğimizi, cumhuriyeti ve demokrasiyi savunan bir irade beyanı anlamına gelecek. Artık herkes biliyor, herkes farkında. Kurtuluş yok tek başına.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
O zaman kimse tek başına kalmayacak. Hemen şimdi örgütlü olacağız. Hemen şimdi 59. yılımızda bir kez daha söz vereceğiz. Tek bir işçi kardeşimizi tek başına bırakmayana kadar örgütlenme çabamıza devam edeceğiz. Biz varsak umut var. DİSK varsa umut var. Yaşasın DİSK, yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın işçilerin, emekçilerin birliği ve yaşasın halkların kardeşliği.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Kıymetli yol arkadaşlarımıza eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Başkanım teşekkür ederim ben de.
Ne demek?
<laughs>
Kiralıyorum ha.
Tamam, toplayın arkadaşlar.
Emeğinize sağlık.